Merhabalar. Cuma günleri yayınladığımız alan yeterlilik testi ve 12. sınıf konularından bir soru bir çözüm video serimizin 19. videosuna hoş geldiniz. Etan bileşiğindeki hidrojenler yerine etil grupları bağlanıyor. Buna göre oluşan bileşiğin adı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Etan bileşiği C2H6 olduğunu biliyoruz. Bunun açık hali ise her bir karbon atomunda 3 tane hidrojen bağlı olmak üzere şeklindedir. Soru bize etandaki hidrojenlerin yerine etil gruplarının bağlandığını söylüyor. Buna göre hidrojenleri çıkartalım ve etil gruplarını bağlayalım. Etanın yapısı başlangıçta bu şekildeydi. Burada hidrojenlerin yerine etil grubu olan C2H5'leri bağlıyoruz. C2H5, C2H5 ve C2H5, C2H5. Buna göre karbon atomlarına numara verecek olsaydık 2 karbon burada var, 1 ve 2. karbon burada, 3. karbon, 4. karbon, 2 karbon da burada olduğu için en uzun zincirimiz 6 karbonludur. Burada dikkat ediyorsak 3. ve 4. karbona ikişer tane etil grubu bağlı olduğundan 3, 3, 4, 4 tetra etil. En uzun karbonda 6 karbon olduğundan dolayı 6 karbonda neydi? Heksandı. Dolayısıyla 3, 3, 4, 4 tetraetil heksan da B seçeneğinde olduğundan dolayı vereceğimiz doğru cevap B'dir. Başka bir videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Başarı dileklerimle hoşça kalın.